Herkese selam, merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Yanımda Muhammed var. Evet Muhammed, ne demek istersin?
Hiçbir şey, ne diyeyim.
İyi tamam o zaman.
Arkadaşlar şu an Furkan parkuru yapıyor. Ben de yapacağım biraz da.
Parkur.
Parkur girdik bugün. Allah. Siz de girmek istiyorsanız kapak resminde popit var. Niye öyle bir şey yapmışlar bilmiyorum da. Arkadaşlar ben abimin tabletinde çok üstlerdeydim. Çok gittiydim ben. Buraları biliyorum o yüzden.
Bura nasıl?
Bura o ama o kırmızıya basmayacak. <laughs> Yine kırmızıya bastı. Heh. Hopla. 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 Tamam. Onda da aşağı düşmeyeceğim. Bu çok kolay zaten.
Gidiyoruz. Evet bakalım. Nereye gideceğiz? Buradan nasıl çıkıyoruz lan?
Hayır, kenarında yer var ya, aşağı düşmeden gideceğim. Sağ sollu. Ben buradan hızlıca geçmiştim arkadaşlar. Tamam. Ama adam bir düşecek gibi oluyor.
Buraya bakalım. Bura zor mu? Birazcık zor. O kadar da değil de yani. Gidiyoruz. Şuradan geçelim. Parkur çok eğlenceli arkadaşlar.
Niye o kadar kolay değil?
Bu arada parkur yani. Biraz eğlenceli. Roblox Granny'de çekeriz galiba. Mat çizi de çekeriz herhalde. Şuradan tamam. Bu ne oluyor? Ona.
Işınlıyor ama seni. Kanka biz tek şey mi çekeceğiz? Parkur mu çekeceğiz? Oğlum orada ışın var bak, lazer. Ona basmayacağım. Burayı çok zor geçtim ben. Biraz zor burası.
Ne oldu?
Geçtim de biraz no de.
Basıyoruz, illa basıyoruz.
Ben yapayım mı?
Dur bir dakika ya.
Geberip duruyor, ne olmuyor? Ha tamam. Ha oldu.
Tamam burayı da geçtik. Şöyle devam edelim. Burayı çok sevdim bak.
Bura kolay da.
Al geç sen oyna. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar sıra bana konuşmayı unuttum. Yürüyemediğim diyecektim. Hop. Pro parkur.
Hop hop. Geçelim. Ana dur, ben burada üstünden geçeyim yoksa biz burayı geçemek. Aa!
<laughs>
Diyecektim. Hoplayamadım. Heh, geçtim.
Heh, tamam.
Buradan da üstüne atlayayım. Aa, atlayamıyorum ya. Ben bırak ya.
Oğlum ne var ki? Sen düğmeye basmıyorsun.
Kafama geliyor, kafama. Şu üstü var ya çadır. Hop. Arkadaşlar bu sefer geçersem. Aha tamam. Hangisinden basacağız lan burada? Kırmızıya mı basmayacağız? Tamam.
Açık kırmızı de bari.
İşte aman ondan. Bu ne? Bant. Biliyorum, bunu da gördüydüm. Hop. Şuradan geçelim. Hop hop Allah. Tamam. Bu ne? Hangisine basacağız? Şuraya mı? Ha, o anladım. O turunculara basınca alta gidiyormuş. Şimdi ben odaklanırsam çok fena oynarım. Bu ne? Ha. Arkadaşlar böyle yerlerde şöyle yan yapıp geçin. Öyle yapıyorum. Aha arkadaşlar işte burası biraz zor. Ben abimin tabletinde de geçememiştim burayı.
Bana ver.
Geçtiydim de yani zor. Aha tamam.
Yürü. Hı.
Aha tamam, çok güzel. Şuna da. Aa, bu da onun tersi, çok kolay. Thank you, thank you.
Bu parkurun da sonu yok galiba arkadaşlar. Varsa da bayağı sonra.
<laughs> Ananı satayım. Bakayım bir. Geldik mi? Ha yok galiba. Şu ortadan gidelim. Öldüm.
Bana ver.
Al ya geç. Ben abimin tabletinde çok hızlı geçiyordum buraları ya. Niyeyse şimdi geçemiyorum.
Hı, tamam.
Heyecan yaptım.
Şimdi şu açık mavilere basmayacağız aslında. Herhalde turkuaz mı? Allah turkuaz mı? Neyse o rengin adı. Turkuaz herhalde. Değişik bir mavi yani.
Şey Minecraft'taki Nether'daki maviden.
Nedir da?
Ağaçlarda oluyor yani.
He. Ama. Bu kolay.
Kolay.
Çok kolay. Bayağı kolay yani. Hop. Anam düşüyordum. İlerleyelim arkadaşlar. Hop şöyle şöyle. Aha. Buradan başlattı şerefsiz.
Tersten yapıyorum.
Ha, doğru.
<laughs>
İlerleyelim.
Ha, o mora basmayacaksın galiba.
Yalnız evet. Şey beyazdan gideceğiz herhalde.
Yok.
Yo. Neye bu?
Ben yapayım mı?
Oğlum seninle alakası yok. Ben basmıyorum beyazı.
Ha, beyaza basmayacağız he. Tamam. Bak. Hop. Gördün mü? Şura. Şöyle. Hop. Ha. Burada neye basmıyoruz ha? Burada basmama yok galiba bir şey. Hop. Hop hop.
Ben burayı hızlıca geçtim.
Aa! Abo. No. Bura normal ya. Orta zorlukta. Ha. Mora basmayacağız herhalde. Bakayım.
Beyaza basmayacağım. Burayı da geçtim ben. Çok ötelere gittiydim ben ya. Çok üstlerdeydim.
Bu parkurun sonu yok arkadaşlar galiba. Ya ben öyle tahmin ediyorum. Bu oluştukça oluşuyor yani. Bakın altta da var. Aha. Yandık. Hop. Yandık çıra gibi. Bura ne lan?
Seçeceğim bir ara doğru çıkarsa. Dur dur. Sarıya gitti. Benim de böyle renkler yoktu ki. Sende niyeyse farklı renkler.
Bu çok zor galiba.
Yanlışa gidiyorsun. Soldan. Sağa git, en sağdakine. Hayır. Ortadakine git. Ortadaki de dedim, sarıya git.
Dur bir dakika ya.
Aha sarıymış.
Ortaya gidelim. Bu ne oğlum? Bu çok saçma ya. Sarı. Yeşil. O zaman en diğeri. Şu baştaki. Ha şu.
Sarı.
Sarıyı seçtim. Sarıdan gideceğiz herhalde, öyle mi? Ha. Kurtulduk ya. Al sen. Ben geçerdim de oyna.
Terse dönük.
Evet arkadaşlar. Gidiyor. Muhammed nereye gidiyor? <laughs>
Parkur yapıyorum oğlum. Nereye gidiyorsun ne?
Burayı hızlı geç. Hı.
Tamam. Beyaza dokunmayacağız yine. Şöyle mi atlayacağız? Ha, aynen. Ay.
Dokundun. <laughs>
Şu tarafa atlayalım.
Hop hop hop, yürü bakalım. Ha.
Aha geçtik.
Ha.
Peyniri burada istediğin yere bas.
GS hiç sevmem. Galatasaray hiç sevmem. Biz Fenerliyiz. Muhammed de olayım.
Arkadaşlar ya videoların içine böyle bir şeyler koymayı biz bilmiyoruz. Biliyorsanız yorum yapın.
Oğlum bir şey içine ne? Intro desene, Allah Allah.
Ya intro işte ama. Aha öldük. Ne oğlum lan?
Başına intro. Ver bana ver.
Dur bir dakika. Aha geçtim.
Evet, ver bana.
Ananı yandım.
Muhammed yanıyor, bakın tek seferde geçeceğim. Bak hop.
Sen dura dura gidiyorsun.
Ne var, öyle gideceğim. Hop hop. Tamam, mora basmayacağız. Ha bak bura çok güzel oldu. Yok, normal.
Ha, bura çok kolay la.
Şu turuncuya basmayacağız.
Geçtim. Burayı da geçtim. Turuncu.
Bastı. Tu demiyorum oğlum ben, turuncu diyorum.
Ben konuşurken. Ha, yine yandım. Ben burayı geçtim mesela.
Biz de geçeriz. Ayağı yani basıyor adamın biraz şöyle. Bak bastı yine. Dur bir daha deneyeceğim. Adamlar ne parkurlar yapıyor ya. Upuzun şuna bak. Aman. Küfür söveceğim, bir dur la.
Geçeyim mi?
Deniyoruz işte.
Bak şimdi tek denemede geçeceğim. Ver. Tek denemede geçeceğim.
Deneyip duruyorum ya. Dur la dur. Vereceğim. Şunu da geçemezsem. Yavaş. Sonda yanıyorum. Son.
Hadi geç geç geç.
Allah belasını versin. Oh.
Heh, bitti.
Amin. Şunlardan gideceğiz herhalde.
Yok lan. Rengi bir alakası yok renkle. Griye bas. Bir şey olmayacak. Griye bas. Bak.
Ha bak şunlar da olur ama.
Yo, yeşilin üstünden gidecektim. <laughs>
Gidelim. Çok kolay.
Burayı da geçtiydim ben. Baya baya gittiydim ben.
Bura kolay. Gidiyoruz. Gidelim. Hop. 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 Hop hop hop. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Videoma like atıp yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Güle güle. Bay bay. Hadi.